Bugün sanal gerçeklikte okula geri döndük. Okulda yapacaklarımız var. Hocamızı çıldırtmaya devam edeceğiz. Ama önce koridorda dolaşırken böyle bir şey gördüm. Bu herhalde sınıftakilerin yaptıkları resimler ama benim resmimi buraya kimse koymamış. Çünkü sanattan anlamıyorlar. En güzel resmi ben çizmiştim. Bak buraya kızın biri çiçek çizmiş, birisi kedi, ama kedi güzelmiş. Ama bu kedi biraz kare, sanki Minecraft'tan çıkmış gelmiş gibi. Neyse. Evet, gene geldik matematik dersine. Ulan gene mi bunlar? Bunları yapmaktan bıktım ben. Hocam, hocam. Hemen şu aşamaları hemen bir hızlıca yapalım abi. Öncelikle kolayı... Hocam durun, hocam durun. Ha, hocam şuraları dökeyim de. Zaman dursun. Vallahi ben kaçar hoca. Lan dur, mentoslar yere düştü. Mentosları verin. Ha, mentosları verin. Tamam, zaman akabilir. Hocam düşün yere. Hocam niye düşmediniz? Şuraya bir tane kağıt uçak atayım da gör şimdi gününü. Al. Al. Kaçın kaçın. Hocam kağıt uçağı alır mısınız? Sınıf kirlenmiş hocam. Evet hocam, alın onu gidin. Hocam çöpe değil, şuraya gidin de yere kola döktük o kadar. Şöyle dökeyim biraz. Kaç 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 kaç. Evet hocam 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 düşün artık. Ya ben... Neyse o zaman başka bir şey yapalım. Şimdi nerede lan o inek? O ineğe şimdi bir şaka yapacağım. Şu mentosu alalım. Mentosu içine koydum. İnek! İnek al lan inek. <laughs> Oğlum sabahtan akşama kadar ders çalışıyorsun. Sosyal becerilerin sıfır. Birazcık insanlarla konuş. Şunu da şuraya bırakayım da hoca kayıp düşsün. Oğlum sen kime el kol yapıyorsun? Aa hocam! Hocam iyi misiniz? Hocam yere düştünüz. Hocam iyi misiniz? Belinize bir şey mi oldu? Hocam şu kolayı Hayriye getirdi vallahi sınıfa. Hepsi onun başının altından çıkıyor da. Niye kızıyorsun hoca? Ya hocayı kurtarmaya, yardım etmeye geliyoruz, hoca kızıyor ya. Lan oha, bizim sarışın uçuyor. Oha, bu kızı bu kızı gözüm tutmuştu zaten. Nasıl uçuyorsun lan? İp, ip mi var lan orada? Nasıl yapıyorsun bunu? Neyse hocam. Hocam bu ders bitsin artık. Ben bir sonraki matematik dersine geçmek istiyorum. Hep aynı şeyleri yapıyorum. Tahtaya da soru yazmıyorsunuz. Ne bu böyle artist artist hareket yapıyorsunuz böyle sadece? Ne, ne böyle ders mi olur ya? Kahvenizi için bakayım hocam. Uyku ilacı koymadık kesinlikle içine. Anlat be anlat, sen iyi anlatıyorsun, anlat. Sen anlatırken atalım şunun içine. Heh. Buyurun hocam. Allah kaç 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 kaç. Hocam şu şeyinizi de için bak, bir tek kahve kaldı. Kahvenizi için gideyim ben ya. Hadi yürü be. Vallahi şaplatacağım hoca sana ha. Hadi bir sonraki derse geçmek istiyorum. Beşinci seviyeye geçmek istiyorum hocam. Aha içiyor içiyor. İçin hocam, afiyet olsun hocam. Ee, hocam bir uykunuz gelmedi mi sizin de? Ha? Uyuyun hocam, uyuyun, hadi şu puanı verin bana, ben gideyim artık be hocam. Hocam uyuyorsunuz, hor horluyorsunuz, duyuyorum yani. Hadi hocam puanımı verin. Arkadaşlar hoca uyudu, kalkın. Hocam siz de uyuyorsunuz sonra çıldırıyorsunuz, böyle olmaz yani. Aha ne oldu bak, bu seviyeyi de bitirdik. Ne oluyor lan, herkes harıl harıl ders çalışmaya başladı, ben de çalışayım. Hocam ne oldu? Sinirden çıldırdınız mı? Kıpkırmızı oldunuz valla. Hadi lan hadi, bitti bitti, sıradaki sayfaya geçelim, hepsini yaptım. Ya Ayşegül anlatma kızım, anlatma, yeter be, senin de ismin Ayşegül olsun. Yeter. Yeter, geç yerine. Ver şu tebeşiri bana.
Ee, her ders yazdığımız şeyi bir daha yazalım. Heh, ben kaçar. Hadi bir tane de kalp koyayım şuraya. Kaç kaç kaç. Huhuhu. Hocam. Hocam bakın ben bunların hepsini bir daha yapmam ha. Bak kaç keredir yapıyorum, bölüm bitmiyor. Şu bölüm bitsin artık. Kazandım ben bu bölümü, kazandım. Hala kahvesini içiyor ya. Doymadın mı kahveye kadın? Bir oturuyor bir ışınlanıyor. Sen nasıl bir hocasın ya? Ne var orada, ne ne? Yerde hiçbir şey yok. Geliyorsun, eğiliyorsun, çömüyorsun. Vallahi delisin ha. Senin götünü yapıştıracağım şimdi buraya. Ya hepsi tik oldu. Yapmam gereken başka ne var? Biliyorsanız yoruma yazın da. Ben bu matematik dersini geçemeyecek miyim hiçbir zaman seviye beşe? Hocam. Hocam vallahi bak şu uçağa. Aa vallahi kazandık. Oh be. Sonunda. Oh be. Aha aha ne oluyor? Beşinci ders. Oha. Gene muz var, sapan var. Oha su var. Osuruk balonu, tutkal ve bok var lan. Boku nereden bulacağız? Şşt lan. Oğlum seni ben zeki ve çalışkan biri sanmıştım. Okula sapan mı getirdim? Ver bakayım şunu. Şunu da bizim Zeki'nin kafasına kafasına sıkayım. Zeki bana bak. Oğlum. Zeki kim sıkıyor? Zeki. Ayşegül. Ayşegül sana da sataşacağım. Şşt lan senden aldım sapanı, sana da sataşacağım. Ah. Ha, herkese sıktık. Bir tek şu köşedeki Hayriye kaldı. Hayriye! Hayriye benden kaçamazsın. Al. Al Hayriye. Hocam siz de artistik yapmayın. Vallahi size de sıkarım. Bak şu an havada durdu top. İlerle. Ulan yere düştü. Olmadı. Neyse ben buradan sıkarım. Hocam gülümseyin. Hocam kim sıkıyor bunları ya? Hocam bu sapan şunun ya. Bunun Ahmet miydi bunun adı? Ahmet! Oğlum Ahmet. Okula niye sapan getiriyorsun? Terbiyesiz çocuk. Şimdi bize bok lazım. Ya bok nereden bulacağız? Böyle sınıf mı olur? Neyse şurada tutkalı gözüme kestirdim. Zaman dursun. Tam hoca yerine oturacakken tutkalı alıp birazcık yerine, birazcık da birazcık da kahvesinin altına hocamızın yapıştıralım. Kaçalım çabuk. Çabuk. Çabuk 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 çabuk. Tamam. Tamam. Hocam oturun. Hocam ne oldu bak. Her seferinde aynı şey hocam, artık alışmadınız mı siz? Oturmayacaksınız. Benim olduğum derste. Ne oluyor lan? Iı, yanlışlıkla <laughs> yanlışlıkla tutkal yedim. Iı, kusuyorum. <laughs> Oh, hocam kendimi iyi hissetmiyorum. Annemi arayın, ben gideyim hocam. Hocam, hocam ben gideyim ya. Hocam gitmek istiyorum. Bana alkol yapma kadın. <laughs> Allah. Zaman dursun. Bakalım burada başka nelerimiz var. Hmm, aha osuruk balonu. Osuruk balonu. Hmm, şişirdim. Şuraya koydum. Hocam geçmiş olsun. Oraya oturduğunuz an bütün sınıfta isminiz çıkacak hocam. Osurukçu matematikçi diye isminiz çıkacak vallahi. Sakın oturmayın. Bütün bunları hepsi bak şu Zeki var ya hocam, hepsini o yapıyor hocam. Hocam oturmayın, beni dinleyin. Hocam niye osurdunuz ya? Bak geçen ders de yapmıştınız. Her şeyi tekrar ediyor. Bu oyunda yeni mekanik yok mu? Aa! Orada Zeki'nin suyu var lan, bu suyla ne yapacağım acaba? Zaman dursun. Zeki ver lan şu suyu. Sen çok içmişsindir bundan. Birazcık da ben içeyim. Şimdi bakayım. No. Oh. Oh hocam çok sıcak var ya, biliyor musunuz? Şimdi bu suyla ne yapabiliriz ya? Şu an deney mi yapacağım ben? Su, bok, muz ve anahtara ihtiyacım var. Şimdi anahtar... Zaman dursun. Anahtar gibi önemli bir şey olsa olsa hocanın dolabındadır herhalde. Hocam bir izninizle.
Var mı burada anahtar? Yok. Burada var mı? Burada da yok. Kaç kaç. Hoca uyanacak. Hoca uyanmadan kaçalım. Ya su yere dökülmüş. Bir dakika. Suyu da acaba kola gibi yere mi dökeceğim? Şöyle biraz dökeyim şuraya. Oh. Hocam hemen kızmayın ya, durun. Kaç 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 kaç. Hocam dikkat edin bakın, adım attığınız yere yerler ıslak olabilir hocam. Hocam şöyle bir arkanıza siz dönmeden ben hemen şunu şuraya şöyle bırakayım. Şimdi kaçalım. Ama şu an kolayla yaptığım şeyi bir de muzla yapıyorum. Şey bir de suyla yapıyorum yani, bu saçma biraz. Neyse. Biz şimdi muzu arayalım. Boku arayalım. <laughs> Ya bok ne? Bir de anahtar arayalım. Şurada bakalım çöpün içinde ne var? Ne bu? Aha bok. Ben bu boku ne yapabilirim ki? Hocam yakalayın. Şaka yaptım hocam, vallahi şaka yaptım. Dur. Ayşegül yakala. Üzgünüm Ayşegül. Ayşegül kusma. Kusma Ayşegül, hiç mi görmedin? Murat abi G F'ye yolladılar bunu hediye olarak. Ayşegül iyi misin? Ayşegül şu masandaki ne? Allah Allah. Şimdi bana ne lazım? Anahtarla muz lazım. Hocam dikkat edin bakın yerde su var. Hemen şuraya doğru koşayım bakayım. Burada belki anahtarla muzu bulurum. Burada mı anahtar muz? Burada mı? Aha muzu buldum. Anahtar burada mı? Anahtar yok. Muzu geri verin. Lan muzum yere düştü. Hocam vallahi muzum düştü diye geldim. Aa ben burada da oturabiliyor muyum? Vallahi oturuyorum. Burada oturuyorum şu an. Aa ben istediğim yerde oturabiliyormuşum lan. Ha. Şimdi şu kağıt uçağı şuraya doğru atarsam. Hoca muhtemelen oraya... Aa hoca! Hoca tam düşerken yakaladım ha. Hocam şimdi geliyorum, sizi tutacağım. Gelin hocam, tutuyorum. Hocam. Hocam düşüşünüzü hafiflettim. Ben olmasam vallahi beyin hasarı falan yiye yaşayabilirdiniz. Muz yer misiniz hocam? Hocam muz yiyin hocam. Hocam. Hocam buyurun muz yiyin. Muz mavi oldu hocam. Hocam muzu bozdunuz ya. Bir muzum vardı, o da bozuldu lan. Hocam. Oh. Oh ben bu muzu yedim. Hocam bak. Gene düştünüz. Şamar oğlanı gibi yere yapıştınız. Şuraya koyayım. Ee, ben burada oturacağım bundan sonra. Oh be. Sınıfın ilk kez farklı yerine oturduk. Ş- artist ne var lan Ahmet? Otur lan yerine. Otur vallahi yapıştırırım tokadı. Hocam gene bak bu sefer de muza bastınız. Kim atıyor bu çöpleri sınıfta yere ya? Terbiyesiz insanlar ya. Durun şimdi benim asıl kitabım orada olduğu için ona gitmem lazım. Yapmam gerekenler orada yazıyor. Heh, muz da halloldu. Şimdi bok, su ve anahtar kaldı da suyla ne yapacağım ben? Oo, içerim yani o suyu bir tek. Hocam kafanızdan aşağı biraz dökeyim mi? Hocam vallahi yıkadım sizi şu an. Oturalım şuraya. Biraz daha Ayşegül'e dökelim. Ayşegül! Ayşegül! Zeki! Al oğlum susamışsındır al. Al lan al. İç lan suyu. Lan bütün yeni her yeri su oldu okulun. Bu su da sonsuz su mu ne bu böyle? Akıyor akıyor bitmiyor ya. Hocacın yani bu suyla yapabileceğim tek bir şey kaldı. O da hocanın kahvesinin içine su dökmek. Şu dökeyim biraz. O da olmuyor ki. Ben gidiyorum ya hocam. Anahtar falan da yok burada. Oğlum anahtar yoksa okulun sınıfın kapısının üstünde mi? Bir dakika o anahtarı bulmamız lazım. Bokla da bir şey yapamadık. Hocam buyurun yani bu size getirdim hediye. Ne bu? Ne ne yapayım bununla? İçeceğin içine mi koyacağım? Al hoca al. Al. Ve belki buna da basıp kayabilir. Dur bunu da şuraya koyalım. Eh. Vallahi kaç. Kaç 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 kaç. Tamam zaman aksın. Hocam dikkat edin. Vallahi sınıfın ya, yani kedi girmiş sınıfa hocam. Şimdi şu uçağı istatistiksel ve analiz olarak buraya attır, buraya atarsam hoca üstüne basacak demektir. Hocam, hocam ne yaptınız? Vallahi basmışsınız hocam. Ya hocam bu oyun gitgide iğrençleşiyor. Ben bu oyundan nefret etmeye başlıyorum. Ya bu adam şizofren ha, ayağa kalkıp dans ediyor. Joker misin oğlum sen? Kimsin lan sen? Bak yapmam gerekeni yaptım ama puan vermedi bana. Ne yapayım, üstüne gideyim su dökeyim bari. Hocam buranın hali ne ya?
Biraz su dökelim de temizlensin hocam. Hocam valla temizleyin burayı yani. Niye böyle şeyler yapıyorsunuz ya? Bir de hoca olacaksınız. Bakayım şurada belki anahtar falan vardır. Hocam nerede bu anahtar? Ben sizin dersinizden bıktım ha bak. Bir daha terk ederim bu dersi. Gideyim biraz milletin sırasına falan bakayım. Belki anahtar orada bir yerdedir. Aa şu mu lan anahtar? Yo burada burada bir şey yok. Burada da yok. Kaktüs var. Anahtarı nereden bulacağım ben ya? Belki burada kaçırmışımdır. Yok mu burada? Yok vallahi burada da yok. Gidip kapıya bakalım o zaman. Biraz şurada oturayım da hoca sinirlenmesin. Hocam nereye gidiyorsunuz? Ya bu bu sınıfta hala ders mi anlatıyorsun? Sınıfın haline bak. Cadalos karı. Koşuyorum şimdi ben. Koş koş koş. Anahtar burada mı? Açın kapıyı. Kapatın. Aha vallahi kaçtım. Şu an hoca beni görüyor mu? Hocam beni görüyor musun? Ah kafamı çarptım. Olamaz. Hoca beni görüyor. Zaman dursun. Hemen içeri koşmam lazım. Koş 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 koş. Aha son anda oturdum vallahi. Vallahi son anda oturdum. Ya hocam salın beni artık ya. Anahtar da yok zaten sınıfta. Beni kandırıyorsunuz mu? Ne yapıyorsunuz? Anlamadım ki. Hocanın cebinde falan mı acaba anahtar? Su nerede? Benim suyumu geri verin hocam. Hocam sizin dersinize girmek istemiyorum artık ben. Vallahi istemiyorum. Vallahi masanızı sandalyenizi dağıtacağım ha. Yeter ha. Yeter. Verin suyumu, ben gidiyorum. Buraya dökeceğim suyu. Kaç kaç kaç. Hocam ben gidiyorum. Vallahi kimyacının dersi daha iyi diyeceğim de kimyacı da sizsiniz. Okuldaki bütün öğretmenler sizsiniz ya. Ben gidiyorum lan. Açın şu kapıyı. Kapatın şimdi geri. Ben gidiyorum. Nerede? Diğer sınıflar nerede? Ne ne burası? Aa okuldan kaçıyorum. Okuldan kaçtık. Açın kapıyı, gidiyorum ben. Açın. Açın. Lan açın. Oha. Okulun dışarısına çıktım şu an. Hocam hala peşimde misiniz? Valla duvarların içinde geziyorum şu an. Ben nasıl bir öğrenciyim böyle? Okulun havalandırma sistemine falan mı girdim ben? Hocam hala peşimde misin? Ayak seslerini duyuyorum ama. Oha burası neresi lan? Aa burası ceza sınıfı. Ceza alanı tek başına burada oturtturuyorlar. Bütün sınıflar da birbirinin aynısı. Oha Hideo Kojima var lan orada. Ne alaka? Koşayım şöyle. Aa duvarların arasından geçiyorum ha. Aha burada geçemiyorum daha fazla. Aha geçtim valla. Aha burası da kimya sınıfı. Başka sınıf var mı? Aha burası gizli bir yere benziyor. Burada tuvaletler var. Burada ne var? Aç şurayı. Ya burada da hiçbir şey yok. Neyse ben sınıfa geri dönüyorum. Hocam. Hocam geldim hocam. Acaba acaba ne bileyim bu şeyi falan başka bir yerde mi bulacağım anahtarla suyu? Kaçayım bakayım buradan. Hocam buraya ne yaptınız ya? Şu uçağı son kez buraya bırakıyorum, tamam mı hocam? Ya bunu alırken düştünüz düştünüz. Yoksa ben giderim bu sınıftan. Hadi bakalım bekliyorum. Buyurun gidin aç- alın uçağı. Evet izliyoruz. Ey hocam onu nasıl tutuyorsunuz elinizle? Rezalet. Rezalet. Au, ey. Neyse durun hocam, ben şimdi burada süngeri gördüm, tamam mı? Şimdi bana bir de su lazım. Su nerede kız? Hayriye. Hayriye değilsin sen, Ayşegül'sün. Su nerede? Suyumu da yanımda mı götürdüm ben? Ah şurada su. Hocam hiç kızmayın. Örnek bir öğrenci olacağım şimdi. Bak hala kızıyor manyağa bak. Yeri temizleyeceğim hala kızıyorsun bana. Şimdi geliyorum. Şuraya şöyle suyu döküyorum. Tamam mı? Sonra şöyle temizliyorum. Temizle temizle. Hocam yardım edin biraz ya. El atın hocam. <clears throat> Hocam. Ya hocam neye kızıyorsunuz? Yeri temizliyorum ya. Ben var ya senin dersine lanet olsun kadın. Sen yani insanı matematikten soğutursun. Ben başka derslere girmek istiyorum. Oha bu ne lan aşağıda? Oha. Kolay mod mu bu? Ne bu? Aa ne oldu bunu açınca? Ha bunu açınca boyum uzuyor. Ya ben istemem boyumun uzamasını falan. Kapat şunu. Burada da bak daha bak altı, yedi, sekiz, dokuz bir sürü seviye var da. Yani bu sınıflar bozuk. Ben yapmam gerekeni yapıyorum ama ilerleyemiyorum yani.
Bir daha deneyeyim son kez. Yoksa da kimya dersine geri gidelim. Hemen şuradan mesela bunu aldım sapanımı. Burada balon da olacaktı. Balon nerede? Balon nerede çocuklar? Beyler hemen şöyle mesela şunu şuradan bir tane buna sıkmış olayım. Tamam mı? Hemen şunun altına da tutkalı su sıkalım. Buraya da sıkalım. Bunu da koyalım. Koyamadım. Kaç. Neyse ki şuraya da oturabiliyoruz. Aha. Balonum da buradaymış. Hemen tekrar. Ha bak hoca oturdu. Hocayı oturttuk. Speedrun yapıyoruz. Hemen hoca kalktığında şunu üf, üfürelim. Osuruk balonunu da buraya koyalım. Aha, hocanın kahvesi yere yapışmış, onu bırak. Kaç. Kaç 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 kaç. Tamam. Sapan tamam. Hocam osurmayın gene hocam, yeter artık. Sapanı yaptık. Muz lazım. Muz muz dolaptaydı. Hemen muzu alalım. Hemen muzumu verin. Aha, aldım muzu. Nom, nom. Oh ye, yedik muzu, güzel. Hemen muzu şuraya koyalım. Hoppa tamam. Şimdi bu arada burada bir yerde bok olacaktı. Bok galiba çöpteydi. Onu çöpten alırız. Hemen şuraya bir tane kağıt uçak atalım. Hocamız yerinden kalksın diye. Attım uçağı. Hocam muza basın. Hocam muza basın ama şimdi muzu oraya boşuna mı koyduk? Hemen şuraya koyalım muzu. Sırama gitmeden önce şuradan da boku alacağım. Heh. Onu da hemen muzun arkasına koyacağım. Bassın yere düşsün. Kaç kaç kaç. Oh. Tamam şu an her şey hazır. Aha düştü. Hocam boka bastınız. Geçmiş olsun. Muza da bastınız mı hocam? Aynı anda ikisine de mi bastınız? Vallahi leş gibi yaptınız sınıfı hocam ya. Aha tamam bunu da tamamladık. Şimdi yerden kahvesini almaya çalışması lazım. Bir de muza basması lazım. Muza basın artık ya. Bak bu kadar kağıt çöp atıyorum buraya ya. Şu muza bas artık kadın. Bas şu muza. Bas muza bas. Aha muza da bastık. Geriye tutkal, su ve şey kaldı. Anahtar. Su hemen orada. Çok güzel, hızlı ilerliyoruz. Tutkal, su, anahtar. Hemen onu da yapalım. Hemen şuradan suyu aldım. Bu suyla ne yapacağımı hala anlayamadım. Ya ne bileyim mesela Ayşegül'ün kafasına dökebilirim. Al lan Ayşegül. Yere dökebilirim şöyle, şu bokun üstüne dökeyim bari. Ha, şuraya koydum. Kaçıyorum ben sırama. Evet hocam buyurun gidebilirsiniz. Hocam dikkat edin, yerde su var. Bok da var ya. Yerde her bok var yani. Böyle bir sınıf olabilir mi ya? Burada ders görüyoruz hocam. Hocam şu kahveyi içmeye çalışın bakın yerde ama siz gene de içmeye çalışın. Aa su da oldu tamam. Sadece kahve ve anahtar kaldı. Suyu o zaman yerden alalım. Kahveyi alamıyorum yani istesem de çünkü kahve yere yapıştı artık. Şu suyu buraya koyalım. Anahtar nerede ya? Bu anahtarı nereden bulacağım ben? Aha burada mı lan yoksa? Aha bulduk anahtarı. Arkadaşlar okulun anahtarını buldum. Kaçtım kaçtım. Şimdi bu anahtarla ne yapabilirim? Bu anahtar bir dursun. Önce bu tutkalı halletmem lazım ama tutkalı hallettim ben zaten ya. Şu tutkalı bir daha şunun altına birazcık daha süreyim o zaman. Ha, sür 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 sür. Hocam kalkın buraya da süreyim. Vallahi ben kaçar hocam. Bay bay. Ulan yanlışlıkla gene tutkal yedim. <laughs> Hocam gene götünüz yapıştı. Yeter artık, şu puanımı alabilir miyim? Tutkalı elli kere kullandım ya. Ver puanımı. Eyvallah. Sonunda şimdi şu anahtarı alacağım. Mua. Ve sınıfı kilitleyeceğim. Çıkamayacaksınız. Vallahi kilitledim sınıfı. Vallahi kilitledim. Hadi çıkan çıksın. Hadi bakalım zil çalsın hocam. Çıkın çıkabiliyorsanız hocam. Anahtar yere düştü. Hoca almasın onu. Ben hemen alayım geri. Şu an sınıf kilitli mi? Kırmızı yazdığına göre kilitli. Bakalım. Evet açılmıyor. Ha. Demek sen bizi dersten çıkartmazsın ha. Ben de şimdi seni çıkartmıyorum. Hadi git bakayım öğretmenler odasındaki elli kilo baklavayı ye, ye bakalım hadi. Yiyebiliyor musun? Hadi hocam buyurun. Buyurun çıkın. Ne oldu çıkamıyorsunuz? Oo, ne oldu?
Ya Zeki sen de boş konuşma. Hocam üstüme gelmeyin. Üstüme gelmeyin vallahi anahtarım var ha. Hocam. Hı. Hocam ders bitti. Zil çaldı. Hocam. Teneffüs artık gidebilir miyiz? Vallahi bunu siz istediniz. Hemen buraya yürürüm, tamam mı? Kapıyı açarım. Buradan çıkarım. Bunu kapatırım ve kilitlerim. Ah. Ne oldu lan? Kaldınız orada. Ha, hadi gelin. Vallahi kapıyı kilitledim ben. Şu an ben olmadan muah, kimse çıkamaz buradan. Ben gidiyorum. Sınıftan kaçtık lan gerçekten. Okuldaki bütün kapıları kilitleyeceğim şimdi. <laughs> Bunu da kilitleyeceğim. Vallahi bunu da kilitledim. Oğlum ne oldu lan şu an? Bu nasıl bir anahtar? Okuldaki bütün kapıları açıyor, kapatıyor. Bunu da kapatacağım. Aha bunu da kapattım. Neredesiniz hocam? Ne oldu? Ne oldu? Çıkamıyorsunuz mu? Ama bakın ben girebilirim. Çünkü ben süper güçlüyüm. Bakın. Sadece yürüyerek girip çıkabiliyorum. Benim için duvar diye bir şey yoktur. Ne oldu? Okuldan sınıftan çıkamayınca çıldırdın değil mi? Ha, ver puanımı ver. Ver anahtarı da kullandım. Ver puanımı. Bu kadın sınıfta yarım saat dayanamıyor. Biz o sabahtan akşama kadar okuldayız. Ya oyun iyi, hoş, güzel ama yani sürekli bir bug oluyor. Mesela bunların hepsini yaptım. Şimdi anahtar tamamlanmazsa hepsini baştan yapmak zorunda kalacağım. Ve bu biraz saçma. Mesela şu an anahtarı aldım. Kapıyı kilitledim, açtım ama hiçbir şey olmuyor. Bak ne olacak şimdi? Ah. Şu an kilitledim kapıyı, kaçtım tekrar. Hoca dışarı çıkmak istemiyor ki. Bu anahtarı ne yapalım biz? Bak hoca hep böyle yapıyor sadece. Böyle artistik yapıyor. Ya Zeki boş tahtaya bakıp ne konuşuyorsun aslanım sen? Manyak mısın? Deli misin? Nesin ya? Ha? Seni hiç gözüm tutmadı oğlum. Seni döveceğim çıkışta. Bekle sen. Aha hocanın not defterini buldum lan. Aha! Sınav soruları yazıyor mu burada? Ne yazıyor? Bu ne yazıyor? Bunu okuyan Tosun abone mi olsun? Abone olun artık. Aha bu bölümü de bitirdik be sonunda. Hadi bakalım. Geldik altıncı bölüme. Bak gene pusula var. Sabun var. Mentos var. Kalemle bir şeyler yapacağız. Sakız çiğneyeceğiz. Bir şeyler yapacağız ama bir şeyler sanki tekrar diyor. Neyse bir sonraki bölümde eğer kimya hocasına diyeceğim de ulan okulda başka hocam yok kadın. Niye bütün okuldaki bütün derslere sen giriyorsun? Zaten okulda bir kimya var bir matematik var. Başka ders de yok. Ben terk ediyorum bu okulu. Hoşça kal. Açtım kapıyı gidiyorum. İstemiyorum lan artık senin dersine girmek. Heh, ben gidiyorum. Aa, tamam. Ben erkekler tuvaletine gidiyorum. İşimi gücümü hallediyorum ve çıkıyorum. Buraya kadar izledi... Ulan kamera burada değil. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu oyunun devamını gelmesini istiyorsanız matematik dersinde, kimya dersinde başka neler yapayım yorumlara yazın. Hoşça kalın.